Arkadaşlar herkese merhaba. Nergiz Akar ben. Küçük bir video ile sizle oluyorum. Daha sonra sizlere yine ayrıntılı videolar çekeceğim ama böyle kısa bir video olsun istiyorum. Kamerayı da ters tutuyorum. Çünkü sizlere bugün birkaç tane sevdiğim abiye çantamı göstermek istedim. Neden abiye çanta göstermek istedim? Bu sene gerçekten bu tarz çantalar çok moda. O yüzden ben de size daha önce anneme verdiğimi kullanmak istemediğim ama sonradan annemin bana tekrar iade ettiği abiye çantalarım. Bu arada bir de şöyle bir etek göstermek istiyorum size. Yine bu da benim sahnede kullandığım bir abiye elbisemdi. Ben bunu arkadaşlar böyle buradan kısa bir şekilde, yani göğüs altından üstüne body giyiniyorum. Böyle tülünü daha doğrusu böyle şortların üstüne ve böyle pantolonların üstüne giyinebileceğim şekilde arkadaşlar bir etek yaptırdım. Bunun içine kot şort da giyinebilirsiniz normalde böyle şeyleriniz varsa. İçine kot şort veyahut işte saten şort veyahut keten şort içine böyle her şey kullanabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyse hadi bakalım abiye çantalarıma bakalım. Şimdi inanın flash da gözümü alıyor arkadaşlar. Ben size bir de hiç kullanmadığım ama Mavi'nin bir sırt çantasını göstereceğim. Aslında sırt çantalarımdan bir tane daha var elimde ama şu an vestiyerde olduğu için onu da gene bir ara çanta videosu çektiğimde size gösteririm. O halde hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar Mavi'nin sırt çantası bu şekilde. Bu yeni arkadaşlar. Bu yeni bir çanta. Annemin bana hediyesi. İçinde de benim daha önce anneme verdiğim abiye çantalarım var. Onlar bana tekrar geldi. Bu kaşıklar ne alaka demeyin. Bunları da annem vermişti. O yüzden gelirken çantanın içine koymuşum. Daha önce benim sahnede birkaç kere kullandığım bu abiye çantayı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size bunu da. Aslında abiye diyorum ama arkadaşlar şimdi artık bunları böyle günlük kullanıyorlar. Fermuarlı, içi astarlı. Pulları da gayet sıkıntısız takılmıyor yani. Ama ben bunları fazla olduğu için vermiştim. Fakat annem bunlara kıyamadığı için sonra tekrardan işte bana verdi. Bu arada yatakta arkada bulunan kıyafetlerimin hepsi de yeni geldi. O yüzden onlar benim dağınıklığım değil arkadaşlar. Zaten evi dağınık tutmaktan hiç hoşlanmam. O yüzden artık o tarafı görmeyin. Bu arada size böyle bir şey göstereceğim. Bu nedir diyeceksiniz. Bu benim kırlentim. Koltuğumun kırlenti ama ben bal kumaşını çizmesin, yırtmasın tırnaklarıyla diye böyle bir benim askısız straplez mi? Yok, straplez değildi bu. Böyle askısız bir bluzum vardı pullu. Bunu da kullanmıyordum. Dar böyle arkadaşlar. Body gibi bir şeydi. O yüzden bunu ben anneme yaptırdım. Yani şöyle iki parça. Bu tarafı arkası, bu tarafı da Ön kısmı. Bunu böyle kapladık arkadaşlar. Çok da güzel, orijinal bir pullu kılıf oldu aslında. <laughs> Bunu da size göstermiş oldum. Ama inanın bu çok rahat. Saçlarımda takılmıyor. Ben buna böyle başımı koyuyorum, yaslıyorum. Buna yatıyorum. Ayaklarımı da yukarıya kaldırıyorum arkadaşlar. Kan dolaşımı olsun vücudumda diye. Kalbe daha rahat kan gitsin diye. Bazen bu öyle durumlarda çok işe yarıyor. Neyse biz konumuza dönelim. Hiç kullanmadığım çantalardan bir tanesi de bu. İşte ne yaparsınız? Şey olur mesela. Ben bazen dışarı çıkarken hani inanın günlük böyle hani dışarı çıkarken markete bile çıkarken içine sadece işte paramı koyuyorum, kimliğimi koyuyorum. Bazen telefon bile almıyorum. Teknolojiden sıkılıyorum artık. O yüzden arkadaşlar telefon bile almadan içine evimin anahtarını koyuyorum. Paramı alıyorum. Bir de kimliğimi alıyorum. Çıkıyorum yani. Zinciri de var içinde. Böyle küçük çantalar bu sene çok moda. Bir de cidden çok pahalanmış fiyatları. Yani ben artık fiyatlara inanamıyorum arkadaşlar. Hani bu konuya artık hiç girmek istemiyorum ama inanın 500, 600, 700, 1 milyara dayanmış böyle abiye büyük pullu işte küçük böyle şey club tarzı çantalar falan çok pahalanmış. Bu çantayı da ben Koton'dan almıştım. Bundan 2 sene önce. Hiç kullanmadım. Belki bir kere falan yani. Hatta bunun şu böyle köşelerindeki boncuklarında düşme olmuş. Ben oralara bakın görüyorsunuz. Şöyle taş yapıştırmıştım. Şu küçük taşları yapıştırmıştım. Yani onlar da düşmesini, şuraların çıkmasına engel olan bir şey. İçlerini açamıyorum çünkü bir elimde de telefon var. Bu çantamı geri aldım. Bir de arkadaşlar burada videoyu da kısa tutmak istiyorum. Bunu da hiç kullanmadım. Bu da böyle cüzdan. Hani işte dışarı çıkarken sadece paranızı koyabilirsiniz. İşte kimlik, para. İşte onun dışında da dediğim gibi anahtarı, evin anahtarını koyuyorum, çıkıyorum. Şu an araba almadım. Araçlara bakıyorum arkadaşlar. Güzel de bir araba inşallah Allah'ımın izniyle. Hayırlı bir araba da alacağım kendime. Araç fiyatlarını araştırıyorum. Kış gelmeden inşallah aracımı da almış olacağım. Arabayla giderken de zaten hani daha kolay oluyor. Evet, çantalar bu şekilde. Bu da benim böyle yanar dönerli maviden. Bu da yeni hiç kullanılmadı bu. Bu annemin bana bayram hediyesi oldu. Bu şekilde.